Şşş, video like at. Duydun mu? Bu adam uğraşıyor bak. Vallahi beni değil ama bu adam uğraşıyor. Videoya like at, abone ol. Bu adam uğraşıyor.
Selam, yeni bir videoya hoş geldiniz. Evet, videomuzun içeriği bu. Oğlum ne spawn oldu lan? Sanırım yerin altında doğdu. Tamam abi, bu bizim için daha iyi. Gördüğünüz gibi her zıpladığımızda rastgele bir yaratık oluşuyor. Böyle bir dünyada hayatta kalmaya çalışacağız. Evet, bu arada bir ses gelebilir videodan çünkü fanlarımı açtım bu arada. <laughs> Çünkü gerçekten götümden ter geliyor. Yani lütfen anlayışlı olun. Götümden cidden ter geliyor. Pervaneyi açtık abi. Fanlarımızı açtık. Bu arada hastalıktan yeni çıktım. Hasta oldum birazcık. Yani bayağı hasta oldum denilebilir. Yani şu an biraz iyiyim ve dedim ki hadi geleyim video çekeyim. Aynen bu şekilde. Evet, şunları bir giyelim. Bunlar ne oğlum? Neyse bunları atalım. Zıplayayım mı abi? Oo, Noel Baba. Kanka. Oğlum pahalı değil mi lan? Ayıp değil mi lan? Neyse bunlarla uğraşmayalım. Abi unuttum. Abi ben kaçar. Abi unuttuk ya. Bana ne oldu lan? Bana bir haller oluyor. Hiç zıplamamamız lazım. Bu arada şöyle alalım. Aynen. Hiçbir şekilde zıplamamamız lazım. Şöyle abi. Tamam. Evet abi, bu geliyor peşimden. Bu koca olan niye benim peşimden geliyor? Abi gel bak, şöyle şöyle fake atarız. Gel. Oğlum. Evet, ben bunu fightlamalıyım galiba. Bence hiç uğraşmaya giremez. Yağmur ormanı da zaten hiç gerek yok. Oğlum bu benden hızlı koşuyor. Abi gerçi doğru yani. Çita değil mi bunlar? Abi. O aslında bu bizim işimize yaradı. Bir dakika. Oğlum çıkan şeye bak lan. Koca olana bak. Neyse abi şöyle alalım. Neyse o zaman çok oyalanmadan başlayalım. <coughs> Arkadaşlar ölüyorum. Lütfen like atın. Burada korona falan olmadım ha. Hani abi, korona olduğunu hastaneye git falan demeyin. Çünkü korona değilim. Yani korona belirtisi yok. Normal bir grip. Bilirsiniz. Abi şimdi bak o kadar odun topladık. Bizim yapmamız gereken şey şu. Geliyoruz abi, şunu şılank diye koyuyoruz. Şuradan gelip hepsini çeviriyoruz. Ondan sonra aynen. Aynen. Hatta hepsini yap abi gitsin.
Bakın abi, olayımız bu. Böyle geçeceğiz. Burada zıplama şeyini başka bir tuşla değiştirebilirim. Böylece hani zıplamayabilirim ama o zaman da challenge olmaz abi yani. Anladınız mı? O zaman da challenge olmaz. Challenge'ın olayı bu abi. Bir zorluk. O yüzden gerek yok. O zaman zorluk olmaz ki. Kardeşim benim, canım çekti, seni öldüreceğim. KFC yapacağım. Şuradan tamam, güzel. Aa, oğlum unuttuk lan. Abi bir dakika. Oğlum bak oraya getirttirme beni. Abi unuttum. Bazen böyle unutabiliriz. Abi, bol bol ağaç toplayalım o zaman. Bol bol yarım basamak yapalım. Burada tekrar söylüyorum, videoya like atıp kanala abone olursanız sevinirim. Bu kadar. Çok zor yani. Yani şu an videoyu aşağı kaydırıp like atmak veya abone olmak çok zor cidden. Çok zor değilse neden yapmıyorsun? Ya da beğeniyorsa tabi zorlamaya gerek yok. Videoyu beğendiysen beğen. Kardeşim bu kadar basit. Kanalı beğendiysen abone ol. Bu kadar basit yani. Fakat görüyorum abi. Abi evet görüyorum. Kanalın sadece %21'e abone olmuş. İzleyenleri sadece %21'e abone olmuş. Nasıl oluyor abicim? Lütfen abone olun ya. Bu kadar mı zor? Tamam ben kaçıyorum abi. Bu manyak adamlar benim peşimden ne manyak? Evet abi, koştukça daha çok hata yapıyorum. Gelmiyorlar değil mi? Tamam. Abi bu yaratık bize zarar vermez değil mi? Ha tamam, vermez. Korkuluk oğlum, nasıl zarar verecek? En fazla beni korkutarak zarar verebilir de o da beni korkutamaz. Aga be, ağaç yanıyor tek başına. Ağaç tek başına ölüyor arkadaşlar. Dur yardımcı olayım, acı çekmesin. Tamam. Ne yapıyorsun lan? Göbüşünü okşayalım mı lan seni? Hı? Sen göbüşünü... Lan vuramıyoruz değil mi? Bekle abi. Bu yanmıyordu. Ne yapıyorsun lan? Vallahi ben bir şey yapmadım abi. Kendin düştün. Abi şu an ülkenin en batısında Çanakkale'de yaşamamıza rağmen evet baltacı iyice oldu değil mi? Yani Çanakkale'de ülkenin en batısında yaşamamıza rağmen götümüzden ter geliyor. Evet. Abi Antalya'da yaşayan ya da böyle Ankara'da yaşayan varsa cidden şu an sıcaklığını, hani şu an gerçekten tam sıcaklığını söyleyebilir mi? Bayağı sıcak yani burası. 40-45 derece vardır abi burada da. Gerçi daha öğlen olmadı yani de. Öğlen olmadım dediğine bak abi. Saat 3 olmuş. Evet. Saatleri karıştırdık. Neyse çok boş konuştuk. Artık oyuna geçebiliriz. Boş konuşmanın da bir limiti var arkadaşlar. Yapmayın. Peki ben buradan nasıl çıkacağım? Ha, şimdi ben naneyi yemedim mi?
Şimdi sen nane yemedin mi?
Ben galiba naneyi yedim abi şu an.
Evet. Şurada bir uyuyalım da abi. Oğlum içime girdi yatak lan. Bir dakika. İlk önce balta yapalım. Abi bir dakika, bizde vardı lan. Crafting, evet, yukarıda kaldı değil mi? Ah, israf ediyoruz. Tamam, uyuyalım. İyi geceler. Ama şimdi hatırladım abi. Mini World'de eğer altına blok koymak için zıplamana gerek yoktu. Bunu biliyorsunuzdur zaten. Şimdi abi zıpladın zıpladın demeyin. Hile açtın demeyin. Mini World'de altına blok koyarsan zıplamış olmuyorsun. Bak şöyle. Gördünüz mü abi? Hiçbir şey yapmadım. Ama şöyle zıplasam. Bu ne lan? Aa, hamsi. Hamsi bu kadar küçük olur mu lan? 2021 hamsi modeli. Abi aklımı çıkardım. Videonun sonuna doğru ben abi sürekli zıplayacağım. Sadece yaptığım zıplamak olacak bu arada. Şöyle parkur, şöyle bir şeyler yapalım. Oğlum harbiden bir boş boş takılıyoruz lan. Şuradan bir yerden madene gidelim. Boş boş takılmayalım. Hemencecik bir tane kazma. Bir tane yetmezmiş. O zaman hemen taş kazalım. Bu arada abi şöyle söyleyeyim. Bu tarz challenge'ları tamamlamak için demir set yapmamız gerekiyor. Bunu da hatırlatayım. Ya siz zaten anlamışsınızdır da. Gene de söyleyelim değil mi? Söylemekte fayda var. Şöyle altıma kazıyorum abi. Burada bir lav sesi mi geliyor? Bana mı öyle geliyor? Abi lav sesi geliyor ama oradaki ses de gelmiyordur herhalde abi. Uzak olun baya. Evet, bayağı iyi ses kasıyorum abi. Zula oynaya oynaya ses kasmam gelişmiş sanki. He? Evet, bayağı gelişmiş. Tamam, şurada hemen bir mağara var. Buradan hemen demirlerimizi kasılabiliriz. Oradan hemen kasılabiliriz. Tamam. Abi. Oğlum ne oldu? <gasps> Abi bak bir tane yaratık spawn oldu yanlışlıkla. Raptor spawn oldu. Ondan sonra zıplaya zıplaya kaçtım. Evet. Baya güzel. Oha lan, bayağı yakınmışım bu arada. Oha. Abi biraz şöyle zıplayalım, ne diyorsunuz? Aa bu ne lan? Oğlum ilk defa görüyorum böyle balık rengi. Vay be. Nadir bir şey olsa gerek. Aynen aynen aynen. Artık buraya girmek pek mantıklı değil, ne dersiniz? Herkes öldü mü abi? Evet abi. Orada bu manyak adamlar orayı koruyacak değil mi? Peki ben buraya çıkmak için buradan nasıl çıkabilirim? O manyak adamlar burayı koruyacak belli.
Ah, tamam neyse. Kanka sen beni bakmasan mı oğlum, adama bak ya. Adam güvenlik gibi orada bekliyor oğlum.
Merhabalar.
Lan görme beni. Adam böyle yapmış ha. Baksana duvar arkası görüyor. Şansımı denerim de. Hani o mağaradan eşyalarımı alsam ne olacak abi? Orada bir uzay manyağı var da. O zaman abi bu videoluk bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ama şunu yapmadan asla bir yere gitmeyin abi. Şunu göstermeden kimseye asla bir yere götürmem abi. Konuşamıyorum lan. Abi hazır mısınız? Şimdi yapacağım şey şu. Evet abi, evet abi. Hayır, hayır. Oha. Oha. Sakin. Evet abi, evet, evet. Lan maymunu vurdum, oha. Allah'ın sevgili kuluyum. Allah'ın sevgili kuluyum, evet. Abi şeyler bir şeyler, evet. Çekirge bir zıplar, iki zıplar, üç zıplar. Ve sonunda da ölür, evet. Gerçi biz bayağı zıpladık. Tamam. Raptor abi sakin ol, sakin ol, sakin ol. Oğlum, oğlum, oğlum. Of, suya düştüm. Allah'ın sevgili kuluyum. Ama sonunda öleceğim. Abi kocaman bir yaratık kovalıyor derken. Evet abi, dünyanın ağzına sıçmış olabilir miyiz? Evet, bence olabiliriz. Abim tamam. Bayağı şeyler çıkıyor. Adamdaki reflekse bak oğlum ya. Adam doğduğu anda bana nasıl vurabiliyor lan? Adamdaki reflekse bak. Vay be. Çok Valorant oynamış. Fazla Valorant oynamış ya. Adamda çok refleks var. Aynen. Abi kasap bile kovalıyor lan beni. Evet, kasap bile beni kovalıyor. Aynen. Kardeşim benim, buzul çağında mı yaşıyoruz? Ne diyorsun oha. Abi şu an kulağınız sağır olmuş olabilir. Kusura bakmayın, benim de oldu çünkü. Benim de sağır oldu. En azından neler çıktığını gördük abi. Evet. Bayağı güzel abi, evet. Ana ana.
Tipe bak. Ne haber lan? Yerim lan seni ben. Ananı avra. Evet. Koca bir mahluk beni kovalıyor şu an, değil mi? Evet, ölmüş. Neyse o zaman arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Evet, like atmayınca böyle oluyor çünkü de.